Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz. Hmm, işte yeni adamız göründü İbi.
Ve karşınızda Makine Adası. Tıkır tıkır, takur tukur, tiki tiki, tak tak.
Hmm, İbi ile Tosi nerede? Yine ortada yoklar.
Keşke buluşacağımız saati kararlaştırsaydık.
Haklısın. Böylelikle beklememiz gerekmezdi.
Ha?
Hmm, bu makine ne işe yarıyor acaba?
Bilmiyorum ama öğrenebiliriz. Ha? Ha?
Hmm?
Hoppa! Yardım et! Ha?
Dur, ne yapıyorsun?
Aa! Oh.
Neler oluyor?
Oh.
Hı?
<laughs> Yıkamak iyi geldi.
Ha? Ha?
Parladım değil mi?
Paslanırsak görürsün.
Çok sıcak olması harika.
Yıkandık, kurulandık. Sırada ne var?
E?
Hı?
Portakal suyu. En sevdiğim.
Vişne suyu. Yapış yapış oldum. Ben gidiyorum. Hı? Olamaz.
Yeni şapkalar. <laughs>
Hı? Hı? Hı?
Sırtıma ne yapıştı hoppa?
Ne olacak? Etiket.
Hı?
Hı?
Daha fazla gidemeyiz.
Hm? Von, von, von.
Hı? Ay, von von.
Kaç pumba!
Von, von.
Hala peşimizde mi?
Bilmiyorum. Hey, bize benzeyen birisi.
Uzun zamandır Robonlu bir Voki ile karşılaşmamıştım.
Hoş geldiniz. Ben Buma.
Ben Pumba.
Hmm.
Arkadaşım da Hoppa.
Kimden kaçıyorsunuz?
Kim olacak? Tabii ki Von Von'dan.
Hmm, peki neden öfkelendi size?
Pumba bir makineyi çalıştırdı ve işler biraz karıştı.
Ne işe yaradığını merak etmiştim sadece.
<laughs>
Hı?
Dert etmeyin. Makineleri tamir etmek benim işim.
Bir saatin içini hiç görmemiştim.
Ha?
Von, von.
Ha?
Von.
Şşt! Dinleyin. Ha?
Von, von.
Saklanalım.
Merhaba Von Von.
Von. Von. Hmm.
Birilerini mi arıyorsun?
Hı?
Ha?
Von, von.
Aha.
Nereden geldi bu ses?
Yukarı bak.
Von, von.
Kaçalım. Aha.
Hadi Pumba, çabuk.
Aa. Aa.
Von, von.
Oh. Oh.
Olamaz. Saatlerim.
Hı?
Von, von. Von, von. Hmm.
Hadi gelin.
İşte Vokileri bulduk ibi.
Aa, ibi ile Tosi geldi.
Herkese merhaba.
Merhaba çocuklar, ben Buma.
Dağınıklığa bakılırsa burada bir şeyler olmuş.
Von Von'dan kaçmaya çalışıyorduk.
İstemeden oldu.
Şimdi bütün saatleri yeniden ayarlamam gerek.
Hmm.
Üzülmeyin. Biz size yardım edebiliriz.
Peki şimdi saatin kaç olduğunu nasıl bileceğiz?
Hmm, bununla.
Cep saati.
Şu anda saat tam ikiye çeyrek var.
Hmm. Hmm. İşte oldu.
Sanırım yanlış ayarlamışsın hoppa.
Hmm. Ben daha önce hiç saat ayarlamadım ki.
Ben sana gösterebilirim.
Çok kolay.
Hiç de kolay görünmüyor. Bunlar ne?
Kısa olanın adı akrep. Uzun olanın adı yelkovan. Akrep saati, yelkovan dakikaları gösteriyor.
Tamam tamam.
Hmm.
Ama çeyrek var ne demek?
Çeyrek saatlerde on beş dakika anlamına gelir. Yani ikiye çeyrek var, saatin iki olmasına on beş dakika var demektir. Ya da saat biri tam kırk beş dakika geçiyor denebilir. Bu bölümü sayarsan tam kırk beş dakika olduğunu görebilirsin.
Hmm, bunu ayarlamak çok kolay. İşte oldu bile.
Hmm.
Aslında tam olarak böyle değil.
Hı hı.
Nedenmiş?
Bu saatlerin üzerinde on iki saat dilimi gösterilmiş.
Oysa bir gün yirmi dört saattir.
Ve yeni gün gece saat yirmi dörtten sonra birde başlar.
Yani şu anda saat öğlen on ikiden sonra on üçü kırk beş dakika geçiyor.
Şimdi anladım.
Bütün saatler ayarlandı.
Harika!
Teşekkür ederim çocuklar.
Umarım Von Von geri dönmez.
Her an gelebilir. Bilmeceyi bir an önce öğrensek iyi olur.
Bilmece mi?
Biz Tosi'nin dedesi Tidebo'nun bıraktığı bilmeceyi öğrenmek için geldik.
Doğru yerdesiniz ibi.
Hmm.
Gelin benimle. Tidebo'nun emaneti işte burada. Tam zamanı. Alabilirsin Tosi.
Hmm. Eh. Hmm. Okuyorum. Eline alırken dikkat et. Dikenleri batabilir. Eğer susuz kalırsan sana sürpriz yapabilir.
Hı?
Bu ne şimdi?
Hmm. Dikenleri batabilir dediğine göre gül olabilir. Çünkü dikenleri vardır.
Peki susuz kalırsan sürpriz yapabilir ne anlama geliyor?
Gül çiçeğinin susuzlukla ilgisi olduğunu sanmam.
Benim de aklıma bir şey gelmiyor. Aa, aa, aa.
Dikkatli ol ibi. Dikenleri batabilir.
Ama bana batmaz. <laughs> Hmm. Buldum. Cevap kaktüs.
Pumba haklı.
Kaktüs de nereden çıktı?
Dikenleri var.
Kaktüsler sıcağa dayanıklı ve gövdelerinde su depolayan bitkilerdir. Çölde çok susuz kalanlar ondan yararlanabilir.
Yaşasın! Bilmeceyi çözdük. Kaktüs adasına gidiyoruz.
Bunda sevinecek ne var anlamadım.
Yola çıkma zamanı.
Her şey için teşekkürler. Hoşça kal Puma.
İyi yolculuklar. Yalnız dikkatli olun. Kaktüs adası beklediğinizden de sıcak olabilir çocuklar.
Bir fikrim var. Birkaç şişe meyve suyu alalım mı? Kaktüs adası çok sıcak olacakmış.
Hmm. Bilmem alsak mı acaba? Tamam tamam. Birkaç tane alalım. Hı?
Von von.
Ee, Von Von geldi.
Hmm.
Pumba kaç! Pumba! Koşsana!
Koşamıyorum. Şişeler ağırlık yapıyor.
Von von.
Von. Von. Mm. Mm.
Pumba, geride kalma.
Yetişmeye çalışıyorum. Von Von görünmüyor. Sanırım ondan kurtulduk.
Hadi Pumba, hemen bu adadan uzaklaşalım. Bir şişe meyve suyu verir misin?
Aa, kalmamış.
Kalmamış mı?
Hızlı koşmak için hepsini içmek zorunda kaldım.
Ne? Hepsini içince hafiflemiş olmuyorsun Pumba. Olamaz.
<laughs>
Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz butona basmayı unutmayın.